Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, müdürlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar, yazık bir kenara, güvenlisiniz. Güvenlisiniz kardeşlerim, kardeşlerim. Kardeşlerim, soru sordulardı geçenlerde, soru sormuşlardı. Hüseyin, neydi soru? Neydi efendim? Hikmet? Çerkezlerdi. Çerkezlerdi arkadaşlar. Hocam Çerkezler nerede yaşar demişler. Çerkezler. Yine Çerkezlerin özünün kim olduğunu sormuşlar. Sormuşlar. Arkadaşlar ben bunu Çerkezler yayında anlatmıştım yani. Türk Turan kolu Çerkezler diye. Türk Turan kolu Çerkezler diye anlatmıştım. Arkadaşlar bu Çerkezlerin diğer ismi Kozaklardır. Kozaklardır. Diğer isimleri Sirkasyenlerdir. Sirkasyenlerdir. Çerkezlerdir. Kırgızların, bak Kırgızların bir koludur. Dedim hepsi Türk Tatar. Bakın. Türk Tatar dedim bakın. Kırgızların koludur. Bunu da en güzel araştırması yapanlardan birisi de Julius Klaproth'tur. Julius Klaproth'tur. Abel Remusat da yapmıştır arkadaşlar. Abel Remusat, de Guinness, daha birçok gezginler, haritacılar, Anvil falan çok da güzel yapmışlardı bunları yani. Araştırmalar yapmışlardır. Zaten Turan'ın başkaları da anlattım ben yani. Hepsini anlatmıştım zaten. Değişik, o da değişik kaynaklardan çünkü Henry Martin'ler var arkadaşlar, Wittgenstein'ler var, Dickinski'ler var, birçok bilim adamları var yani. Etnologlar var, tarihçiler var, hepsi var yani. Nestor eskilerden. İnanılmaz sayıda bilim adamı arkadaşlar. Anlatmışlardı. Çünkü Çerkezler dünyanın her yerindedir. Tıpkı diğer kollar gibi. Diğer kollar gibi. Bugün Kınıklar dünyanın her yerindedir arkadaşlar. Bak hepsi Oğuz kollarından gelenlerin hepsi bakın. Dünyanın her tarafındadır. Aynı şekilde Kıpçakların kolundan gelen. Karlukların yani Karlukların gelen dünyanın her tarafındadır. Değişmez. Çünkü giden Türk nereye yayılmışlarsa, dağıtmışlarsa zaten bunlar dağıtanlar İskitler, Tatarlar oluyor arkadaşlar ya. Taksimatı bunlar yapıyor her tarafa. Yerleştirirler her tarafa ya. Her tarafa bunlar yerleştiriyorlar arkadaşlar. Bir de gelip burada yaşıyorlar ilk önce bunlar. 62 ile 72 sene arasında diyor ya. Yaşıyorlar. Gidip bütün kolları yerleştiriyorlar her tarafa. Bakın Kafkaslara, bakın Kafkaslara diyorum. Bunun binlerce yıllar önce. Kafkaslar bakın bu İran diyoruz ya, Anadolu diyoruz her taraf ya. Çünkü bunlar aynı insanlar, bunlar Akatlar ya. Akatlılar arkadaşlar.
Asurlular, Babiller, Mısırlılar, Urartular, Hititler, Hattiler. Hepsi biziz yahu. Bütün bu işte kolları her tarafta görebilirsiniz ya. Her tarafta bütün uygarlıkların içinde görürsünüz ya. Ya zaten başka yabancı birisini araya almazlar. Yaşatmazlar ya. Bu kültürden geliyor, gelenek görenekten geliyor ya. Yasadan geliyor çünkü. Yasalardan geliyor. Hatta öyle yasalar var ki Kokmaka'da anlatmıştım galiba. Musa gidiyor bakın. Musa, Peygamber Musa Kafkaslara gidiyor. Türklere gidiyor. Türklere arkadaşlar. Türklerin yasasını alıyor. Türklerin yasasını alıyor arkadaşlar. Anlatmıştım ben bunu ya. O Kokmaka'larda. Bakın bak. Şu an hangi şeyi unuttum da girin bakın. Çünkü orada çok belki yakalarsınız yani. Bunlar her zaman var işte. Türk var olduğundan beri dedim ki bu bütün kolların hepsi vardır arkadaşlar. Hepsi vardır. Dedim ya diğer ismi Çerkezlerin Kozaklardır. Savaşçıdırlar. Ata çok iyi binerler. Dedim ya ata çok iyi binerler. Bakın arkadaşlar bu Kozaklar hem Polonya'dadır, hem Rusya'dadır, hem Çin'dedir, hem Türkiye'dedir, hem İran'dadır. Her yerdedir. Her yerdedir ya. Her yer, Yunanistan, Avrupa her yerdedir. Her yerdedir. Ama şu var işte dedim ya. Bütün Türk kolları öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar. İşte bu dinler, dinler, dinler işte. Bu dinler. Hep dinlere giriyor işte. Hep birbirine ayırmışlar işte bakın. Ayırma yapılan bir tanesi dinler olmuş. Ya Polonya'da ilk yaşayanlar bakın. Yaşayanlar değil mi işte? Türk boylu olan işte Kozaklar. İlk oraya yerleşenler dini Yahudi olarak seçiyor. Abraham Brankoviç zamanında arkadaşlar 960 970'den 1370 arası. Daha sonra Almanya'nın Vatikan'ın baskısıyla orası Katolikliğe dönüşmüştür. Katolik olmuştur. Katolik yine şey. Çünkü baskılar olmuştur. Vatikan baskı yapmıştır. Oruçlanlardır. Ukrayna'da yaşarlar. Kiev diye. Onlar da evangelisttir. Kozaklar. Çünkü tıpkı Gabarlar gibi arkadaşlar. Gabarlar. Macaristan ismi Gaborlar. Sabirler. Sibiller yani. Peçenekler. Değişmez. Değişmez. Daha birçok arkadaşlar kollar diyorum ya. Düşünün. Bir şey, olay anlatayım.
Osmanlı'nın Viyana kuşatmasında arkadaşlar, Viyana kuşatmasında bakın. Viyana'nın önlerine kadar gelmişti Osmanlı, biliyorsunuz. Osmanlı İmparatorluğu. Ya Osmanlı İmparatorluğu'na bak düşün. Savaşanlar bak. Savaşanlar Müslüman Çerkezler. Bakın Müslüman Çerkezler. İşte Avusturya, Polonya'dan savaşanlar da Hristiyan Çerkezler. Çerkezler olaya bak ya. Ve bunları kitap haline getiren de Çerkez Yahudi dilinde olan Çerkezler yani. Bakın. Buradan kısadan hissesi çıkartıyor. Kıssadan hissesi çıkartıyor. Yani her yerdedirler. Her yerdedirler. Öz ve öz, bakın öz ve öz Türktürler. Türktürler. Ki bunu Jules Klaproth çok iyi çıkartmıştır arkadaşlar. Çünkü adamlar görev vermişler. Sankt Petersburg Üniversitesi 1808 yılında görev vermiştir. Jules Klaproth'a git şu Kafkasya'da yaşayan halkları bir araştır diye. Jules Klaproth ki dil bilimcidir arkadaşlar. Çok büyük bir dil bilimcidir yani. Fransa'da ölmüştür 1835 yılında. O çok güzel araştırmıştır yani. Ve yanılmıyorsam 4 sene kalmıştır arkadaşlar Kafkasya'da yani. Kimin kim olduğu, işte Laz kimmiş, Çerkez kimmiş, Gürcü kimmiş, Karakalpak kimmiş, Başkurt kimmiş. Hepsi teker teker yazmış ya. Teker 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 geldikleri yerlere çıkartmış. Teker teker çıkartmıştı. Adamlar bunlar 2000 sene önceki arşivleri çıkartmışlar ya. Kim kimdir arkadaşlar? Kim kimdir? Nerede yaşarlar ya? Dedik ki hep yaşadıkları yer Or ve Hor'dur. Dedik ya. Hor Hazar Denizi'dir. Hor Karadeniz'dir arkadaşlar. Ve bunlar her yerdedirler. Her yerdedirler. Ama çok gülmüştüm ya. Müslüman değil mi? Müslüman Çerkez, Hristiyan Çerkez'e karşı savaşıyor. O 1677 Viyana kuşatmasında. Ve bunu kitap alanda Yahudi Çerkez. Bakın görün işte arkadaşlar. Dünya böyle işte. Türkler bu durumda olmuş. Hindusu vardır, Budisti vardır. Dedik ki Hristiyanı vardır, Müslümanı vardır. Dedi ki Yahudi dininde olan vardır. Ama hepsi Türk Turan'dır ya. Dünya insan Türk Turan'dır arkadaşlar. Dünya insanı Türk Turan'dır. Bugün de onu anlatayım dedim ya Çerkezleri. Çerkezleri. Diyen arkadaşlar varsa bak o videoya baksınlar. Ben anlatmıştım. Bundan da ekleme yapmış olduk bu yayında. Bilsinler, öğrensinler yani. Özlerini bilsinler, öğrensinler. Öz ve Türktandır, Çerkez. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Saygılarımı sunarım. Saygılarım.